Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Merhaba sevgili dostlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Aycan, otuz iki yaşım var. Annem babam yoktu benim. Yetimhanede büyüdüm. Kendime hem anne oldum hem baba. Ne de olsa herkes analı babalı çocuklar kadar şanslı değil. Bizim yurtta bir kız vardı. Onun hikayesini anlatmaya geldim. Çok zorluk çekmişti. Oradaki kızlarla iyi olması için elimizden geleni yapıyorduk. Yaşımız on iki, bilemedin on üçtü. Yurttaki odamızın ismini Yitip Gidenler Odası koymuştuk. Çünkü dünya gibi büyük bir boşlukta yapayalnızdık ve yitip gitmiştik. O kızın ismi Zeynep'ti. Ailesi vefat ettikten sonra yengesi ve amcasıyla kalmaya başlamış. Yengesi amcasından, amcası da yengesinden betermiş. Zeynep'e uyguladıkları şiddetleri saymıyorum bile. Zaten kızın en son kolu kırılmış ve kıza yaptıkları her şey ortaya çıkmış. Ama asıl mesele başka. Kız on bir yaşından on üç yaşına kadar bunlarla yaşamış. O iki yıl içinde amcası ve yengesinin abileri ne zaman istese kızcağıza atmışlar. Açık konuşamadığım için böyle söylüyorum, yanlış anlamayın. Kız kurtulmuştu ama sanki yaşamıyordu. Hepimizden farklıydı. Sanki bizden çok daha büyüktü. Dediğim gibi hep birlikte hayata tutunması için yardım ettik. Psikologla da buluşuyordu. Hep acısı vardı ama hiç konuşmazdı. on beş yaşımız varken ve normal bir gün geçirirken öğrendik ki araba çarpmış ve hayatını kaybetmiş. Bize intihar olduğunu söylemediler ama biz kendi aramızda intihar olduğunu düşündük. Aslında kurtuldu bence. Hep o düşünceler aklına gelecekti. Dayanamadı garibim. Mekanı cennet olsun. O şerefsizlere ne oldu bilmiyorum. Mahkeme işlemleri başlatılmıştı. Sadece ondan haberim oldu. Umarım müebbet almışlardır. Öyle işte. Bu da bir garibanın hikayesiydi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.